Merhaba. Ben düğündeyken kimseye haber vermeden gitmişsin.
Ya ne yapsaydım?
Seni bulduklarında baygınmışsın. Kimin yaptığını görebildiniz mi?
Bilmem ki, hırsızdı herhalde.
Nereden vardınız bu kanıya?
Üstümde para neyim bir şey var sandı herhalde. Hiçbir şey bulamayınca mektubu çalmış. Siz beni niye buraya getirdiniz ki, ben gidecektim.
Baygındınız, saldırıya uğramıştınız. Sizi orada bıraksa mıydım Matmazel?
Ha, bıraksaydınız. Bana hiçbir şey olmaz evelallah. Ben kendi kendime ayılır giderdim.
Sizi bırakamam Matmazel. Yağmur başladı ve sağlığınız buna müsait değil. Ve bu gece çok olaylı bir geceydi. Lütfen beni daha fazla yormayın.
Ne oldu ki?
Aziz düğünü bastı.
Aziz. Esah mı diyorsun Delege Bey?
Bana Pierre demenizi rica etmiştim.
Pierre Bey.
Evet, tabii kimse Aziz'in <laughs> bu kadar şey yapabileceğini düşünmemişti.
Ne oldu ki bunca?
Herkesin ortasında Dilruba'nın karşısına geçti, ellerini tuttu ve onunla gelmesi için kadına yalvardı adeta. Adem ve Dilruba evlendiler. Sonunda Aziz'e yazık oldu.
Ben biliyordum zaten. Aziz hala ona aşık.
Oh no, siz üzülün diye söylemedim. Bütün Antakya'nın ağzında bu olay, bunu mutlaka duyacaktınız. Üzülmenizi istemem.
Yok, üzülmedim ben. Neye üzüleyim ki?
Aziz'e üzülürüm anca. O da sevdiğine kavuşamadı diye. Kim bilir ciğeri nasıl yandı, gözünün önünde evlenmişler sonuçta.
<laughs> Hala empati yapıyorsunuz.
Ne yapayım?
Empati yani Aziz'in yerine kendini koyuyorsun ve onun için üzülüyorsun. Ona hak ettiğinden daha fazla değer veriyorsunuz. Bence kendinize de o kadar değer vermelisiniz. Bence siz değerlisiniz.
Ben daha fazla yük olmayayım size.
S'il vous plaît. Lütfen. Lütfen. Su isterseniz bir bardak su.